Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Aylin Toş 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 Toş. Derin'in sınıf arkadaş. Artık tanımayan kalmamıştır diye düşünüyorum.
Tamam, boğma.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada elimdeki paralar arkadaşlar, şu an burada 3000 lira var. Şöyle yolda şöyle dağıtmayı düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Aa, Hasan abiniz öndeymiş. O kapar hemen paralar. Derinin dişçi parası arkadaşlar. Taksitini vereceğiz. <laughs> Nasıl vereceğim? Doktora şöyle yapayım mı? Şöyle yapayım mı? Şöyle ucundan. Hocam siz dokunun ama geri bana verin. Şaka şaka, kızıma canım feda. Derincim biraz kenardan geçer misin? Neyse arkadaşlar. Dişçi vlog çekiyorum. <laughs> Derin'i dişe getirdik yine. Biliyorsunuz Derin bir aydır diş tedavisi görüyor. Dişleri yamuk geldiği için plak tedavisi alıyoruz.
Şurası.
Şu an bir aydır mı takıyorsun Derin?
Beşinci
40 gündür plaklarını takıyor düzenli bir şekilde. Beni üzmüyor. Benden önce kendisi daha çok dikkat ediyor. Şimdi bugün de 40. gün işte. 4 tane plak kullandık bu 40 günde. 10 günde bir plak değiştirdik. Şimdi hem yeni plaklarını alacağız. Hem de genel bir kontrolü var. Bakalım düzenli olmuş mu olmamış mı? Hasan bu taraftan. Siz de bu dişçi vlogu çok sevdiğiniz için ne yaptı Gülüş ablanız? Hemen size bu anları vloglamak çekmek istedi. <laughs> Okuldan gelir gelmez hemen bunları buraya getirdim arkadaşlar. Evet, hazırsak videoyu bol bol like attıysak, 3000 like attıysak videomuz başlasın hadi. Aşkolar köşesinden yeniden.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, çok istediğiniz geri döndük.
Evet, uzun bir süreden sonra.
Evet, çok da bir uzun süre değil aslında ama şöyle kısa bir özet geçmek istiyorum arkadaşlar.
Evet.
Ama sadece isimlerinizi buraya yazmaksa ben bir gün, yani bütün gün oturup isimlerinizi yazarım. Maksat isimlerinizi yazdığım zaman izleyecekseniz eğer, gerçekten hiçbir içerik üretmeden otururum bütün gün akşama kadar isimlerinizi yazarım. Benim de işime gelir açıkçası. Ama ben sizler için daha çok Derin, sizler için bir emek sarf ediyor.
Evet arkadaşlar, sırf sizin için.
Bir yerlere gidiyorum, atıyorum, video çekiyorum, bunun için bütçe ayarlıyorum falan derken ama siz sadece videoya değil, içeriye değil, sadece aşkolara adapte oluyorsunuz ve bu da beni bir tıktan daha fazla bir şekilde üzüyor. Ama sizi kırmamak için son defa aşkolara geri dönüş yapıyorum. Bu sefer asla 5 isim 10 isim diye devam etmeyeceğim. İlk 3 ismi sadece yazacağım. Bu da belli bir süre devam edeceğim bu aşkolara. Sonra yine aynı şekilde olursa arkadaşlar tamamen aşkolar konusunu yani maziye gömeceğim. <laughs> Evet, bugün ilk ismimiz Ela.
Ela.
İkinci ismimiz Elif.
Elif.
Üçüncü ismimiz Asel. Lütfen videoları sonuna kadar izleyip izlerken like ve yorum yapmak çok zor değil arkadaşlar. Siz zaten izlerken o anda like atabiliyorsunuz. Videoyu bir şey kaçırmıyorsunuz. Yorum yapabiliyorsunuz. Orada abone olabiliyorsunuz. Siz de çok üzüldü. Değil mi anneciğim? Bakın mantar oldu arkadaşlar siz. Lütfen videolara like atın arkadaşlar ve sonuna kadar izleyin. Hoşçakalın. Biz bu arada Aylin'in asansör fobisini yenmeye çalışıyoruz. Merdivenle çıkıyordu ama ben onu asansörle çıkardım. Korkulacak bir şey var mıymış?
Hayır.
Yok. Derin bir şey yapacakmış. Bir daha yap, bir daha yap. Bir dakika oradan yap.
Bye. Bye. Bye.
<laughs> Arkadaşlar Instagram'da viral oldu. Böyle bir komik bir video var. Kız, babası kızı okula indiriyor. Kız okula inerken böyle bay yapıyor babasına. Derin de onu yapmaya çalışıyor. Şimdi biz yine doktorumuza geldik. İnşallah düzelme vardır. Arkadaşlar çok stres yapıyorum. Derin'in dişleri düzelsin diye. Umarım bir yol kat etmişizdir diye düşünüyorum. Hemen galoşlarını giyiyorlar. Temiz kızlarım. Aferin size. Hasan sen de benim galoşlarımı giydirsene. Video çekiyorum ya aşkım.
Tabii ki hayatım.
<laughs> Hasan abim benim galoşlarımı giydiriyor. Koca gibi koca be. Hadi hadi çok yavaş. <laughs> Arkadaşlar videoda Hasan abinize ayağıma galoş giydirdim. Yani bunu yapmayan da ne bileyim. <laughs> Bunu da yapmadım demem artık.
Beni bozuk çıktı.
Neyse akşama sen benim ayaklarımı yıkarsın.
Ne? Ayak yıkama devri yok, bitti artık. Herkes kendi ayağını kendi yıkasın. Ama kocalar bazen karılarının galoşlarını giydirebilir. <laughs> Kapı açık.
Katılıyorum. Ha açık mıydı o?
Evet hadi girelim bakalım. Deroş.
Anne.
Artık heyecanlı değilsindir.
Hiç değilim. Çok rahatım.
Alıştın değil mi artık?
Evet alıştım.
Yat bakayım. <laughs> Gördün mü Aylin nasıl yatıyor, gördün mü? Alıştı artık. Göster bakayım bana dişlerini. Sanki düzelme var gibi. Bakacağız. <laughs>
Ay yine benim.
Şu anda var. Çıkar plaklarını. Var mı bir sıkıntı? Sıkıntı yok. Şunu takalım. Takabilir misin? Alt planda. Var mı bir sıkıntı? Tamam. Doktor Bey gelecek, görecek seni birazdan. Yeni plaklarını taktık şu anda. Bakayım derin.
Sen takamadın. Dedim nasıl hissediyorsun? Çok iyi.
Tak tekrar.
Taktın mı?
Hı hı. İlk gün yeni plan taktım böyle ilk günkü his gibi oluyor böyle.
İlk gün.
Her böyle 10 günde bir değişiyor ama 10 günde bir değiştiriyorum. Her gün böyle oluyor böyle.
İlk plakta böyle ilk defa takmışın gibi oluyor değil mi?
İlk plak gibi oluyor.
Çünkü yeni olduğu için. Tamam mı? Var mı bir sorun?
Yok.
Tamam. <laughs>
İyi açabilir miyim?
Ne yapacaksın?
Nasıl açılacak?
Ay. 4 plak almıştık ilkinde.
Anne nasıl açacağım?
Aylin, sen de geleceksin buraya. Gelecek misin? Korkulacak hiçbir şey yok. Bak derin geliyor, gördün mü? Hiçbir şey yok.
Abla bunu nasıl açacağız?
O açılmaz şimdi. Onu neden açacaksın?
Açalım.
Hayır. Ne yapacaksın bunu? Hayır.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın ben kendimi kendim.
Bakar mısın?
Aylin de bu doktora geliyor.
Bu nasıl bir yatma dişçi koltuğunda? <laughs> Uyuyacaksın, az kaldı.
Şeyimi koydum.
Bak bakayım derin bana. Bir saniye. Arkadaşlar derinin plağı bunlardan hangisi? Göster bakayım bunlardan. Değil mi Derin?
Evet.
Çıkar mı? Onlar çıkmaz. Çıkmaz onlar orada.
Maşallah.
Evet, derine aslında şu olabilir demişlerdi. Yok, o değil.
Benim arkadaşım ki şundan.
Ha evet, bunu demiş. Hem bunu dediler hem de bu telli olanı dediler. Ama biraz bunlar rahatsız edici olabiliyor. Ağızda yara yapabiliyor ilk kullanımda. Çıkmaz anneciğim.
Hay bakalım.
O yüzden biz daha garanti ve daha sağlıklı olması açısından biz
Benim ablamın Aylin bundan takacak. Büyüyünce muhtemelen o.
buna karar verdik.
Aylin de bunu takacak.
Ama bu normal tel.
Ama büyüyünce.
Sen eğer dişlerin düzelmezse tam anlamıyla yaşın gelince tel de takacaksın.
12 yaş falan.
Evet, 12-13 yaşına gelince eğer dişlerinde düzelme olmaz, ufak da bir olsa yamukluk kalırsa tam düzelmesi için böyle teller de evet takmak zorunda kalacağız.
Dişleri.
İnşallah öyle bir zorunluluğumuz olmaz arkadaşlar. İnşallah tamamen düzelir, iyileşir ki.
Bana geliyor.
Evet, şimdi doktoru geliyor derine. Geldi.
Sallansın, hiç sorun yok. Düşsün.
Ama alttan diş geldi.
Bakalım. O zaten geliyordu. O vardı o zaten alttaki dişi.
Evet, evet. Yani bayağı o da yan geldi yine.
O hiç sorun değil. Tabii tabii. Onun hepsini düzelteceğiz onların. Şimdi zaten biz bir aşama daha olacak bunda.
Hı hı.
Yani bu bittikten sonra şu biraz dönsün, düzelsin. Sonra biz tekrardan plak isteyeceğiz ona ama bunu daha almamam lazım. Bu daha duracak burada. Bu destek oluyor çünkü o dönmesi için. Kullanmaya devam yine aynı şekilde. Güzel. Bir problem yok. Oturuyor değil mi hepsi?
Peki o arkadan gelen diş engel olmuyor mu? Olmayacak mı?
Yok yok, merak etmeyin. Hiçbir sıkıntı yok. O şöyle olacak. O belli bir süre sonra biraz daha yükseldikten sonra tekrar tarama yapacağım. Tekrar yeni plak isteyeceğim.
Yok, ben plak için demiyorum.
Hangisi için?
Şimdi kaldır, bakın şu arkada alttan diş geldi.
Alttan diş nerede? Şu var.
İşte şu, evet.
Tam bu zaten oturacak da yok, bunun engeli yok buraya. Bakın bununla bunun hiç alakası yok. Bakın burada bu dönecek böyle buraya. Bu dön zaten bu yer de açıyor buraya, genişletiyor.
İşte şu dişi var ya derin, bu yamuk gelen şu dişi var ya.
Evet.
Bu dişi de öyle olmuştu. Arkadan geldi, o artık dişmiş meğerse. Onu aldırdık, sonra bu geldi. İşte bu da muhtemelen.
Yok, bu kendi dişi bu. Bu daimi kendi dişi onun bu. Bunu yine plaklar yerine getireceğim ben daha.
Yani o dişi çektirmemiz gerekiyor mu? Öndeki diş.
Hayır, hayır Allah yok, öndeki duracak abla. Hiçbir şey yapmayacağız şu an. Biz şu an normal devam edeceğiz plaklara.
Ha, tamam. Tamam hocam.
Uyacağız kurala. Ondan sonra bu diş döndükten sonra şu dönecek ya, yerine gelecek. Hani tamamen dizilecek bunlar gibi.
Hı hı.
Ondan sonra ben tekrar bir tarama yapacağım. Biraz daha uzasın o diş çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Uzadıktan sonra tekrar plaklar gelecek. O diş de yerine gelecek.
Anladım. Yani
Merak etmeyin siz.
Anladım.
ben diğeri artık diş diye alınmıştı. Acaba o da mı artık diş?
Yo, bu kendi dişi. Yo, bu kendi dişi. Daimi dişi.
Çünkü ilk biz o zaman Konya'dayken o doktor da demişti.
Evet.
Bu muhtemelen kendi dişi. Ama sonra Bursa'ya taşındıktan sonra kendi dişi geldi.
Evet. Bu kendi dişi onun. Evet.
O demek ki artık dişmiş dedi.
Yo, o fazla dişmiştir muhtemelen.
O anıldı.
Bu kendi dişi ama.
Evet.
Kesinlikle yani.
Tamam.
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 Aynen. Geçmiş olsun. Çok güzel. Aferin. Olacak bu iş.
İnşallah.
Kullanıyor. Hiçbir sıkıntı yok şu anda.
Evet, hiçbir sıkıntı yok.
Yine aynı şeyde görüşeceğiz.
Kullanıyoruz.
Aylin de getirdi.
İçiniz rahat olsun. Ben o dişi hepsini dizeceğim. Hiç merak etmeyin siz.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Ne
Ben
Bugün Aylin de getirdi.
gerekiyorsa yapacağız. Hoş geldin. Merhaba.
o da Ceren'in kardeşi. Ceren Ünsal.
Tamam. İyi misin?
Ünal mıydı? Ünal'dı. Evet, onun ablası da geliyor size.
Evet.
Evet, şimdi biz doktorumuzun muayenesi çok kısa sürdü.
Evet, burada duralım.
Hadi merdivenle inelim. Gösterin bana merdiveni.
Ama siz de
Ben de sizinle geleyim. Acil çıkış kapısı diyor. Acil mi çıkıyoruz biz?
Evet.
Hasan sen de gel ya, çok karanlık. Ya neden merdivenle iniyoruz anlamıyorum ben. Dediğim gibi arkadaşlar sözüm yarıda kaldı. Çok kısa bir muayene oldu. Çünkü zaten genel bir kontroldü yani. Derin ellerinizi sürmeyin. Ellerinizi sürmeyin. Hani plakları takmış mı, düzenli gidiyor muyuz diye. Bunun için bir kontroldü. <laughs> Ya bekler misiniz? Arkada kendi kendime konuşuyorum. Derin Naz. Şimdi yeni plaklarımızı aldık tekrar. 40 gün sonra tekrar Derin'in yine bir dişi randevusu var. Bu süreç hep böyle devam edecek arkadaşlar. 40 gün 40 gün. Deroş'um beni bekler misin bebeğim? Ama burası birinci kat diyor.
Efendim, bir kat daha ineceğiz sonra.
Bir kat daha inmeyecek miyiz? İnmeyeceğiz. Bir kat daha ineceğiz, evet.
Bir kat daha ineceğiz.
40 gün sonra yine buradayız Derin. <laughs> Hadi çıkalım. Evet, şimdi eve gidiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz.
Derslerimizi çalışıyoruz. Annelerimizi üzmüyoruz. Okulda güzel puanlar, notlar alıyoruz. Acaba diyorum. Şöyle arkadaşlarımıza ve sizlere eve uğramadan bir minnoş turu çekelim mi?
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlar videoya bol bol like atın ki minnoş videosu gelsin sizlere. Bekleyin, araba geliyor mu? Geçin karşıya. Geçin karşıya.
Parka doğru.
Evet. Bir şey söyleyeceğim kızlar. Minnoş'ta ne yapalım? Neyse şimdi söylemeyelim arkadaşlarımıza, sürpriz olsun bence.
Anne 2 dakika salıncağa binebilir miyim?
Hadi 2 dakika bir salıncağa binsinler. Ama çimlere basmasaydınız. Çimlere basmasaydınız.
Sinirim bozuldu. Bu ne güzel.
Evet şimdi dişçi sonrası ufak bir eğlence. <laughs> Tam çıkınca biz burada küçük bir park var. Şimdi biraz sallanmak istedi kızlar. Ne yapıyorsun? Derin ne yapıyorsun?
Çok güzel bir Sinirim bozuldu.
Neden?
Gıcırdamak.
Ha, gıcırdamaya sinirim bozuldu. O zaman inelim bence.
Evet.
Ayaklarını sürme öyle. <laughs> Yavaş beni düşüreceksin. Yavaş, ne yapıyorsun? Hadi hadi arkadaşlara veda edelim. Atlayın. Hasan hadi devam.
Eğer kanala abone olmayı
Tamam hadi gidelim artık. Bak çok binmenizi istemiyorum çünkü yine hastalık, ciddi bir salgın varmış arkadaşlar. Ciddi bir salgın varmış arkadaşlar dediğim gibi. O yüzden böyle park mark, arabamız bu tarafta kalıyor. O yüzden getirmek istemiyorum ben Derin'e. Hastalık kapmasın diye. O yüzden sizler de dikkat edin. Dışarıya çıktığınızda, eve tekrar döndüğünüzde, okuldan geldiğinizde ne yapıyoruz ellerimizi? Sabunla en az 3 dakika yıkıyoruz. Şimdi Gülüş ablanızdan böyle güzel bir bilgi de geldiğine göre videoya hemen like atın. Kanala abone değilseniz bir tıkla abone olun. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar bizi heyecanla bekleyin. Hoşçakalın. Bay bay desene.
Bye bye. <laughs>